Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz aracınızın çalındığında yapmanız gereken, yasal süreci başlatmanız gereken konular neler? Bu konularda size bilgi vermeye çalışacağım. Herhangi bir şekilde öncelikle evinizin önüne park ettiğinizde ya da evinizde bulunduğunuz esnada aracınızın kontağının, ruhsatının evinizde olması bu tür konularla karşılaştığınızda size kolaylık sağlayacaktır. Öncelikle onu belirtmek isterim. Aracınız çalındığını fark eder fark etmez tabii ki öncelikle polise bilgi vereceksiniz. Jandarma bölgesindeyseniz jandarma bölgesine bilgi vereceksiniz. O nedenle aracınıza ait ruhsatınızın yanında olması, aracın takibini, bulunmasını, araç hakkında bilgiler size sorulduğunda bunların kolay ulaşılmasını sağlayacaktır. Öncelikle öğrenir öğrenmez polise bilgi vereceksiniz aracın çalındığına dair. Bunu öğrendikten sonra da aracınızın işte motor şase bilgileri, plaka bilgileri, ruhsatınız yanınızda olduğu için bunları kolaylıkla vereceksiniz. Yoksa tabii ki emniyette bu tür bilgiler var. Bu tür bilgiler oradan da çıkartılabilir. Öncelikli olarak bu tedbirleri alacağız. Aracımızın kapısının açık, anahtarın üzerinde bırakılması, çalışır vaziyette olması, çalınmasını kolaylaştıracağı gibi yarın mahkeme süreci başladığında velev ki hırsızın yakalandığını düşünürsek diyecek ki ben aslında öyle bir niyetim yoktu ancak aracı çalışır vaziyette gördüm, içinde kimsenin olmadığını gördüm. Birdenbire aklıma geldi. Sonuçta siz de bu tür kötü niyetli kişileri teşvik etmiş oluyorsunuz. Anlamı ortaya çıkıyor. O nedenle buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yasal süreci başlatalım. Nasıl yapacağız derseniz tabii ki yine polis merkezine gidiyoruz. Aracımızın çalındığına dair ifade bilgilerimizi veriyoruz. Savcılığa da gidebiliriz. Ama öncelikle polis merkezine gitmemiz daha mantıklı. Oradaki ekiplerimiz sizden gerekli bilgileri, ekipler diyeyim, ekiplerimiz yanlış olur. Oradaki ekipler sizden gerekli bilgileri alacak. Ne zaman park ettiniz, nereye park ettiniz, aracın açık olup olmadığı, en son bıraktığınız yer, bu tür bilgiler elde edildikten sonra araç kayıtlara çalıntı araç olarak girilecek. Siz de ifadenizi vereceksiniz. Ondan sonraki süreç aracın yakalanmasını beklemek olacak. Araç yakalandıktan sonra, şüphelisi de yakalandıktan sonra tabii ki mahkeme süreci başlayacak. Burada şikayetçi olduğunuzu belirtmeniz gerekiyor. Burada da şöyle bir ayrıntı söz konusu arkadaşlar. Eğer aracı siz kendiniz bir arkadaşınıza verdiyseniz, anahtarını da teslim ettiyseniz, daha sonra çalıntı diye müracaat ettiyseniz, bu anlaşıldıktan sonra araç iyi niyetli suistimal şeklinde çalındığı için farklı olacak. Ama hiçbir şekilde siz vermediniz, bir şekilde anahtar uyduruldu vesaire çalındıysa bu oto hırsızlığı şeklinde bir yasal süreci başlatacaktır. O nedenle dikkat etmeniz incelikler burası. Araç trafikte çalıntı araç olarak girildikten sonra görüldüğü yerde mutlaka yakalanacaktır. Yakalandıktan sonra da şüphelileri mahkeme aşamasına çıkartılacak. Siz de davacı ve şikayetinize devam ettiğiniz sürece gerekli cezayı alacaklardır.
En azından başınıza böyle bir iş geldiğinde şoku atlatır atlatmaz polisle irtibata geçiyorsunuz. Gerekli bilgileri veriyorsunuz. Akabinde de yasal işlem başlıyor arkadaşlar. Araç hırsızlıklarında ya da araç içerisinden gerçekleşen bu ototeybi olabilir, değerli eşya olabilir, çanta olabilir vesaire. Bu tür hırsızlıkların tamamında yol ve yöntem aşağı yukarı aynı bu şekildedir. İnşallah başınıza böyle bir olay gelmez. Gelirse de ne şekilde davranacağınız konusunda size faydalı olabilirsek ne mutlu bize. Görüşmek üzere. İnşallah hırsızlık olmayan günlerde rahat ve huzurlu bir şekilde devam etmek dileğiyle.